Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Tunahankcr. Bugün sizlerle birlikte Happy Wheels, yani mutlu tekerlekler. Ne mutlu lastiği lan. Hemen oyuna geçelim. Happy Grand Wheels bu neymiş? Bunu neden seçti ki? Ben seçmedim. Hadi bakalım. Adam sakatmış. Hani en sakatı bu olabilir ve ama hızlı gidiyor ha. Var ya, çok hızlı geçeceğiz bölümü. Adama bak, adama adama. <laughs> Orası duvarmış ama ya. Exit the menu. Boş ver orayı. Direkt good. Bu su da geç. BMX Park. Hehe. Arkamızda çocuk. Bas gaza. Bas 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 bas. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Yani ben kadar profesyonel bir sürücü olmasaydı arkamızdaki çocuk ölmüştü şu anda. Lan lan lan. Şu anda gaza basmıyorum. Olsun olsun. Hayattayız. Hadi hadi. Burada gaza basmamız lazım. Yes! Oh yeah. Tövbe. Restart level mi? Exit the money. Şimdi buna baktık. Bunu yaptık. Sıra bunda. Bu dombili istiyorum ben, dombili. Ha, dombili. Hadi. Onu alamıyoruz herhalde. Lan bunu mu aldık yine sakat adamı? Huhu. İyi ki üstte bir şey. Aa, arkamızdan bir şey sallanıyor ama ne olduğunu bilmiyorum. Bak. Bak bak bak. Hayır. Hayır hayır, bak bak bak, arkamızdakine bak. <laughs> Arkamızda şişik. Ben bu bölümü geçiyorum artık. Exit the menu yap çünkü o boş ver. Final. Aa, ne finali acaba?
Kim yapmış lan bu bölümü? Yapacağınız bölüme Deat Donat 1'e 1. Oho. Bunu da öldürelim. O neydi lan öyle? Oo! <laughs> Beynimiz çıktı adamla. Oha, ne yapıyorsun lan? Oha! Hala çekiştirmeye çalışıyor. Bunu tam oynayamadım sayacağım. Bom. Kesin ayaklarımız. Hadi hadi, anlamaya çalışıyorum. Geberdik. Bölümü sevmedim. Yani o kadar bir bilgisayarım var ki 27 FPS alıyorum yani. Tövbe tövbe. Restart level değil. Ama hadi neyse, bir kere daha oynayalım. Yine. Burada ne yapacaksınız ya? Geçilecek yer, exit the menu. Burayı nasıl yapacağımızı bilenler varsa yoruma yazabilir. Bu neymiş? Oh no. Ben dombili istiyorum ama dombili. Hayır, hayır. Hayır. Exit the menu play. Ben bunu istiyorum, bunu. Buraya hızlı bir şey lazım. Ama play now. Amca sen çok hızlısın. Nereye gidiyoruz lan? Lan senin götüne... Götünle parçalandık bak. Götünde. Götünde. Baksana şu dışına. Allah Allah ya. Trap Bridge bu neymiş? Oynayalım bakalım.
Geri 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 hoppa. Hop. Bu adam da ne sakat bir şeymiş. Ben bekliyorum. Bir şey şuraya. Bir daha bir daha tekrar tekrar. Restart level. İleri. Geri. İleri. Geri. İleri. Geri. Yavaş yavaş. Vurarak. Kırarak. Yavaş yavaş. Ya! Aa! Oynamıyorum lan ben. Ya bu ne ya? Üstte neden araba var? Bak bak bak. Nereye gidiyor? Anam. Anam. Bacağımız koptu. Bacağımız koptu. Anam. Zıpla zıpla. Uuu, arkamızdaki ne acaba? Nereye gidiyoruz acaba? Geberdi. Hemen yeni bölüm. Acaba ne seçsem? Zaten son bir şey kalmış, onu seçiverem. Tutumu mu var lan bunda? Götümüze girdi. Tövbe. <laughs> Biri ağzımıza biri götü <laughs> girdi. <laughs> Tövbe tövbe girdi ya. Next to menu. Oynamadım. Şu Traptor iş neydi? Geç oynadık. Bunu da oynadık. Şu. Şu dombeliği açmak istiyorum artık. Bak götümüz kaldı orada, bak bak bak. Götümüz burada kaldı. Sabri bakıyorum da götün kalkmış. <laughs> Exit the menu. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye.